Herkese merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün Remieli nasıl oynanır ikinci videosundayız. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk maçımız Black T M'e karşı başlıyor. <coughs> Burada yapacak hamlemiz yok gördüğünüz üzere. O yüzden tomruk sallayacağım mecburen. İnşallah fıçı oynamıyordur. Büyülü okçuyu arkala attım. Valkür atsam Valkür ölüyor arkadaşlar gece cadısına karşı. Adam büyük ihtimal iksir golemi oynuyor diyeceğim. Aynen de öyleymiş. Hadi Valkür. Tamam. Güzel bir kar elde ettik. O yüzden basacağım burada. Oklar da elinde yok. Hadi büyülü okçu. Güzel. Tanklıyor bizim madencimiz de. Güzel arkadaşlar. Sesi biraz kısalım. Adam hem iksir golemi oynuyor hem de şu emojiyi atıyor. Yo bu değil lan anlattı. Hangisi lan? Oynamasını bekleyeceğim ya. Burada biz oynarsak zararlı çıkarız. Şifa sıkıntı ya. Önüne iksir golemi gelir mi? Gelir tabii, niye gelmez? Oho arkadaşlar ya. Bizim orada bomba kulesi maçı sattı. Savunmayı sattı. Adamı bizle neredeyse eşit konuma getirdi ya. Bomba kulesi sattı maçı. Terse vurur muyuz? İyi, yine vurduk bari. İksir golemi gelir mi önüne? Yok dedi, bu sefer gelmez dedi. Mızraklıyla onu çekelim. Madenci atalım. Zor maç ya. Cidden zor maç. Bak ya. Duvar yıkıcı atacağım tersten, ne yapayım? Abi elektro ejderhanın orada acili ölmesi lazım ya. Öldü. Duvar yıkıcılarla girdim. Büyülü okçuyla bastım. Köprüde kesmek isteyebilir. Tamam, güzel. Valkür'ü basalım. Madenciyi atalım. İyi oyundu. Arkadaşlar Remieli videolarında her zaman bir maç atacağız. O zaman bugünlük benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Bay bay.